Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTube'da nasıl video çektiğimi göstereceğim. Bu benim ilk uzun videom olacak. Yani ilk değil de bir dört beş tane çekmişim var. Burada kanalımıza basıyorum, yani benim kendi kanalıma. Burada böyle videolar çekmişim. Şimdi burada video yönetimiz var. Video yönete bastım. Şurada kısa videoların yanında canlı basıyorum. Burada oluştur yazıyorum. Yani burada video oluştur. Burada kısa video oluştur diyor. Short kısa demek. Böyle hemen böyle.
King upon his throne, I'm ready.
Örneğin bu sonraki diyorum, yani sonraki derken bu videonun yükle anlamında short videoyu yükle, kısa video yükle. Hemen yükleye basıyorum. Video bölümümüze yükleniyor. Videoyu göster diyorum. Yükleniyor diyorum. Böyle çekiyoruz. Abone ol, abone olup like atmayı unutmayın. Aboneye de şuradan basabilirsiniz. Ama ben de orada video yönet basıyor. Biliyorsunuz hedefim kırk yedi bin abone olmak. Görüşürüz. Böyle çekeyim. Şuradan.